Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ejder tatlısı videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. Tencerenin içerisine alınmış olan bir litre sütün içerisine bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik, bir su bardağından iki parmak eksik mavi haşhaş alınır ve sürekli karıştırarak muhallebi koyulaşıncaya kadar pişirilir. Pişen muhallebiye bir paket vanilya eklenir. Onunla da birazcık karıştırılır. Evet. En son içerisine bir yemek kaşığı tereyağı eklenir. Ocağın altı kapatıldıktan sonra ve tereyağı muhallebiye yedirilir. Bu şekilde. Hazırlanan muhallebi ıslatılmış olan oluklu tart kalıbına boşaltılır. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabında soğumaya bırakılır. Tatlının üst peltesi için rondodan çekilmiş olan bir kase çilek ve bir çay bardağı suyun üzerine iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı toz şeker alınır ve sürekli karıştırılarak pelte ocakta pişirilir. Çilek yerine böğürtlen veya ahududu da kullanabilirsiniz. Biz çilek kullandık ve şimdi ocağın üstünde koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. Buzdolabında bekletilen muhallebi bu şekilde servis tabağına ters çevrilir. Ortasındaki boşluk kısmına hazırlanmış olan çilek peltesi düzgünce yayılır. Evet, kenarlarda toz fıstıkla süslendikten sonra buzdolabında tamamen soğumaya bırakılır. Bizim tatlımız gayet güzel bir şekilde soğudu. Şimdi dilimlenerek servis tabağına alınır. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ejder tatlısı şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.